Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Bugün sizlere mülakatı, mülakat ikinci aşama yani. Şu an yoldayız. Yoldayız arkadaşlar. Gümüşbağ'ın hemen okul yanındayım. Oraya gidiyoruz. Ben size nasıl şeyler olduğunu, neler yaşadığını, yaşayacağımı kesinlikle anlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz iki dakika. Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz. Şu an sınava giriyoruz. Kapısındayız. Gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı heyecanlıyım.
Güvenli bir şekilde teslim için biz burada yine aldığımız şekilde öğrencilerimizi tek tek
Sınavdan çıktım. İki tane bize resim verdi. Resim yapmamızı istediler konularla. Evet, biraz zordu ama çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Prenses Karen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bilsem Resim Sınavı'nın birinci ve ikinci aşamalarını anlatacağım. Öncelikle birinci aşamadan bahsetmek istiyorum. Birinci aşamada öğretmen resimden beni aday gösterdi. Aday gösterilen öğrenciler öğretmenler odasında tek tek bilgisayarlara oturtuldu. Ekranda yirmi yedi soru vardı. Bu sorular geometrik şekillerden oluşuyordu. Eksik parçayı bulma, aynalama gibi sorular vardı. Ben bu sınavdan yüz alarak ikinci sınava girmeye hak kazandım. Bütün soruları doğru cevaplamışım. Şimdi ikinci sınavı anlatmak istiyorum. İkinci sınav başka bir okulda yapıldı. Bu sınav bir buçuk saat sürdü. Bize A üç boyutunda kağıt ve kalem verdiler. İki resim yaptırdılar. İlk resim, Ayşe sabah uyandığında bir değişiklik hissetti. Bu değişiklik şöyleydi. Odasındaki büyük olan her şey küçük, küçük olan her şey de büyüktü. Bunu bize çizin dediler. Ben yatakta yatan Ayşe'yi çizdim. Ama yatak küçük, Ayşe kocamandı. Çünkü yatak büyük bir eşyaydı ve konuya göre küçülmesi gerekiyordu. Oyuncaklar da küçük olduğu için kocaman oyuncaklar çizdim. Bu konuyu böyle resim ettim. İkinci resmin konusu da şuydu. yirmi üç Nisan coşkusu ve kıyafet şenliğini çizin dediler. Ben de yirmi üç Nisan coşkusunu ve çok güzel kıyafetler çizdim.
Umarım bu sınavdan da geçerim. Sınav çok eğlenceliydi. Çok eğlendim. Çünkü ben resim yapmayı çok seviyorum. Sınavı geçemezsem de resim yapmaya devam edeceğim. Diğer videomda Bilsem genel yeteneği anlattım. O videomu da izlemeyi sakın unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum canlarım sizleri. Kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın. Görüşürüz.